Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la karşınızdayım. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modeli anlattığım bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 28 numara ipimin renk numarası hanımlar. Şöyle ben 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Kol ve yaka kesimimize geçmeden önce ilk kez kanalıma geliyorsun ve hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şöyle yaprak modeli daha önce yapmıştım. Bunun model kurulumun linki detaylı bir şekilde videomda var. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. İzlemeyen arkadaşlarımız oradan izleyebilirler. Şimdi kol altı kesimiyle başlayacağız hanımlar. Kol altı kesimini de şöyle 1, 2, 3 zincir, 4 zincir çekip dönüyorum. Şimdi kol altı kesimimi yapacağım. İpimi doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımın tepesine tek tek batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane trabzanımız var. İpimi doladım. Zincirimin içinden girdim. 1, 2, 3, trabzanımın tepesine battım. 4, boşluğa battım. 1, 2, trabzanların tepesine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada hanımlar bakın şöyle anlatayım. Burası bizim kol altı kesimimiz oldu. Şöyle küçük bir parçada anlattığım için bu kadarını kol altını keseceğim. Siz eğer büyük parça yapıyorsunuz buraya kadar gelebilirsiniz. Şöyle şu modeli de kol altı yapabilirsiniz. Ben şimdi buradan 1, 2 geriye döndüğümde 1, 2, 3, 4 tanesi şöyle şu kenar trabzan olacak. Burasında kol altı şöyle temsili yapıyorum hanımlar. Yani küçük bir parçam olduğu için yelek değil model anlatımı yaptığım parçamda olduğu için bu kadarını anlatıyorum ben şimdi. 1, 2, 3 zincir çektim ve şöyle tekli trabzanımı yapıyorum. Şimdi ben burada bu şekilde şöyle yakaya gelene kadar burada modelimi devam ettireceğim. Yaka kısmına gelince beraber yaka kesimine başlayacağız. Oraya kadar örmeye devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Burada bir tane zincirimiz var. Çektim, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanımı yaptım. Burada yapmamız gereken 3 zincir çekmek. Zincir çekmeyeceğim. İpimi doluyorum. Bakın şu modelimizin trabzanı. Zincir çekmeden ipimi doluyorum ve yaka trabzanlarımı örüyorum. Şöyle kesime başlamış olduk. Zincir çekmeyerek kesime başlamış oldum hanımlar. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle burada 5 tane 1 2 3 4 5 tane trabzanımız var. 1 2 3 4 4 ve 5. Burası zaten kestiğimiz modelin trabzanı hanımlar. Şimdi burada yapmamız gereken yine iki tane zincir çekmemiz. Çekmeyeceğim zincir, yine ipimi doluyorum. Buradaki trabzanı da örmeden bir, bakın bu trabzanı saymıyorum. Modelimizin trabzanı bir, ikinciye batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Kesmeye devam ediyorum. Şöyle 1 2 3 4 ve 5 tane trabzanımız oluyor. Burada zaten zincir çekmedim. Modeli atlattım. Şöyle bir alt sırada şöyle göstereyim. Şu tekli trabzanı yedik. Onu kesmiş olduk burada. Şöyle burada zincir çekip trabzanlarımızı yapmamız gerekirken zincir çekmeden şu trabzanı da atlatırken iki tane trabzan da atlamış olduk. Kesim yaparken. 1 2 zincir, ipimi doladım ve tekli trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 ikinciye batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5. 1 2 zincir. Burada yine bir trabzan boş bırakıyoruz hanımlar. Ve bu şekilde kol altına kadar gelelim. Burada ayrımımı yapıp döneceğim. Artık orada işlemimiz bitecek. Oraya kadar devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle tekli trabzanımız var. Tekli trabzan ördüm. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle 2 zincir çekelim. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 4. İsterseniz 5 tane de yapabilirsiniz. Burada 4 tane trabzanım olduğu için 4 tane ile devam etmek istiyorum. Kol altını da çok daraltmak istemiyorum. Dediğim gibi benimki sadece pratik bir şekilde nasıl kol altı kesimi yapacaksınız diye gösteriyorum. Küçük bir parça olduğu için bu kadarını kesebildim. Şöyle siz şu modeli de kol altı ekleyebilirsiniz. Şöyle iki model kol altına ekleyebilirsiniz. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum artık. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı kol altıyla. Artık yine modelimi devam ettireceğim yaka kısmına gelene kadar. Yaka kısmına gelince beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Burada 3 zincirimi çektim. 1 ikinciye batıyorum. 1 2 tane trabzanımı yaptım. Burada yapmamız gereken 1 2 3 tane değil. Ben 2 tane yaptım. Hiç zincirde çekmeden ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle kesime devam ediyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine battım zincirimle beraber 1 2 3 4 5. 5 tane şöyle trabzan mı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane zincir tek çekeceğim hanımlar. Şöyle ipimi doladım. Buradaki şöyle bu tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir modelimi kuruyorum hanımlar. 2 3 4 5. Biz normalinde ne yapıyoruz hanımlar burada? Şuranın tepesine bir tane trabzan, ondan sonra iki zincir ve sonra modelimizi kuracaktık. Onu hiç oraya batmadan direktmen diğer modele geçtim. Kesime devam ettim. Bakın 1 2 modeli kesmiş olduk bile. Bakın birinci model, ikinci model kesmiş oldum. Şimdi bu şekilde 1 2 zincir ipimi doladım. Birinci trabzan değil. Bakın ikinci trabzanın tepesine batıyorum ve tekli trabzanımı kuruyorum. 1 2 zincir, tekli trabzanın tepesine batıyorum. Buraya modelimi kuruyorum. Bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Zaten trabzanlarımızı yapıp döneceğiz. Yine yakaya gelince kesime beraber devam edeceğiz. Yaka kesimine beraber devam edeceğiz inşallah. Evet hanımlar, şöyle yine yaka kısmına geldim. Bir zincir çektim, ipimi doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. 1, aynı yere tekrar battım. 2 3, şöyle 4 tane trabzan yaptım. Kesimimize devam ediyoruz. 1 2 tane boş bıraktım. Eğer devam etseydik zaten buraya 3 tane gelmiş olması gerek. Buraya 2 kere batıyoruz ya. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. 1 2 oldu. 3 4 5. 5 tane trabzan mı yaptım burada? İpimi doladım, 1 2 atlıyorum. Şöyle 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum.
Bir iki tane şöyle buraya da yapalım hanımlar. Bakalım. Şöyle şunu 2 ile bitirdim ya. Bunu da iki tane trabzanla bitirmek istiyorum. O yüzden şöyle iki tane trabzan buraya yaptım. Ama böyle de bakıyorum modelimiz düzgün durmuyor. Şöyle modelimizin formunu bozmadan bir tane yapalım. Bir tane trabzan bu şekilde. 1 2 atlıyorum, üçüncüye battım. İpimi doladım. 1 2 zincir. İpimi doluyorum. Tekli trabzanımı örmeye devam ediyorum. Veyahut da burada şöyle bir tane zincir çekelim. Bir tane zincir. Sadece burada bir tane zincir çekiyorum hanımlar. Kesim tarafı olduğu için biraz daha iki tane zincir, bir ikinciye batıyorum ve trabzanlarımı devam ediyorum. Modelimi uygulamaya devam ediyorum. Şimdi bu şekilde yine devam edeceğim. Dönünce yaka kesimine gelince beraber yine yakayı kesmeye devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yine yaka kısmına geldik. Burada 1 2 3 zincirim var. Zincirimi çektim, ipimi doladım. Şu tekli trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Burada bir tane trabzanımız var. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Trabzanımı atlıyorum. Kenar trabzanlarımı örüyorum. Bakın şöyle kenar trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Halen kesim yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Bakın yakamız zaten ortaya çıktı. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Burada zincirle beraber 5 tane trabzanımız var. 4 ve sonuncu 5 tane trabzanımı ördüm. Buradaki bakın şu gelen trabzanı örmeyeceğim hanımlar. Bu trabzanı da şöyle kesmiş olacağım. 1 2 3 zincir çektim. Hatta 2 zincir çekelim. İpimi doluyorum. Buraya batmıyorum. Buradaki üçlü trabzanın tepesine tam ortaya batıyorum. Bir tane trabzan.
Şöyle bir tane trabzanımızı yaptık. 3 tane zincir çekelim. Bir zincir daha çekeyim. Ortaya battım. Şöyle bir trabzan, 1 2 zincir ipimi doladım. Buradaki tekli trabzanın tepesine battım ve modelimi yeni model kuruyorum. Kesimim de bu kadar hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın yaka kesimi de çok güzel oldu. Artık bundan sonra kesimi bitirdim. Kesmeyeceğim. Düz devam edeceğim hanımlar. Bu dediğim gibi bundan yelek olmaz. Küçük bir parça model anlattığım parçanın üzerine kol ve yaka kesimi pratik bir şekilde göstermeye çalıştım. Ben şimdi iki sıra şöyle düz örmek istiyorum kesim olmadan. Sıra sonuna kadar gidip döneyim, beraber devam ederiz yine. Evet hanımlar, şöyle geldim. Burada bir zincirim var. İpimi doluyorum. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum. Burada 1, 2, 3 zincirimiz var hanımlar. Kenar kasmasın diye 3 zincirim var. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Artık kesimimiz bitti. Normal bir şekilde modelimizi örmeye devam ediyoruz. Evet hanımlar, şöyle yakamı göstereyim. Burada bakın 1, 2, 3, 4 modeli yakada kesmiş olduk. Pek görünmese de hanımlar, o kadar fark edilmese de 4 modeli bakın 1, 2, 3, 4. 4 modeli kesmiş olduk. Şöyle gerçekten çok düzgün, çok güzel bir yaka ortaya çıktı. Bu şekilde yaka kesimi yapabilirsiniz artık hanımlar. Hiç kasmadan. Evet hanımlar, umarım anlatabilmişimdir, beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.